Bana göre sağ taraftaki öğrencilerimiz hazır. Şimdi sol tarafa bakıyoruz. Burası ne durumda? Hazır mıyız? Hazır. Tamam, burası da hazır. Yavaş yavaş artık onları sizlere takdim edeceğiz, buluşturacağız. 2024-2025 Alfa Kuşağı Anaokulumuzun yıl sonu etkinliği, hani aylardır heyecanla, sabırla beklediğimiz o etkinlik bitti. Her başlayıp biten şey gibi. Ama her biten durumlar yeni bir başlangıca gebe. Bunların birçoğu ilkokula başlayacak. İlkokul kayıt meselesi, işte okul, öğretmen. Rabbim inşallah tüm çocuklarımızın karşısına aynı bu anaokulundaki öğretmenlerimiz gibi kaliteli iyi öğretmenler denk getirsin. İyi öğretmenlerin ellerinde o çocuklar dünya güzelleri oluyorlar. Dünyaya yön veren insanlar oluyorlar. Onun için hazırız. Bizler de hazırız. Vallahi biliyorum yoruldunuz. Biliyorum alkışlarken bir hayli yoruldunuz ama bu yorgunluk dünyanın en tatlı yorgunluğu olsa gerek. Bu sebeple rica etsem çocuklarımızı buraya takdim edeceğiz. Her biri gelecek. Ana kepleri giymişler. Bu taraf kepli, bu taraf kepsiz. Dur bakayım. Değil mi? Tamam. Hocam okey. Çocuklar hazır mıyız? Ben hazır mıyız diye sorduğumda bir çığlık atın hep beraber. Bir dakika beraber. Çığlık atacaksınız. Alfa Kuşağı Anaokulu. Hazır mısınız? O zaman bu coşkuya alkışla karşılık veriyoruz. Öğrencilerimiz geliyor. Öğretmenlerimizle beraber öğrencilerimiz geliyor. Hele bir, ya bir alkışı ben de olsam beğenmem. Bir daha böyle. Tamam, geliyorlar. Hem öğretmenlerimiz hem de öğrencilerimiz geliyorlar. Buyursunlar. Peki burada var ya fonda böyle bir... Heh, tam da o. Biraz daha düşürebilirsin. Çok güzel, harika. Son. Şimdi benim elimdeki notlara göre bu yavrularımızın, şöyle bakayım. Henüz aidat yatırmamış olanlar, ha o değil değil mi? Tamam peki. <laughs> Sahneye yavrularımızın anneleri ve babalarını davet ediyoruz efendim. Çocuklarımızın arkasına anne ve babalar buradaysa yavrularımızın ailelerini hemen sahneye yanlarına da. Perdeyi biraz daha aç, aç, aç. Perdeyi biraz daha aç. Gelin kıymetli annelerim, babalarım, her biri çocuklarımızın arkasına geçiyoruz. Arkasına geçiyoruz. Evet, çok güzel. Zahmet verdik size, kusura bakmayın. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun. Buyurun efendim, teşekkür ediyorum. Buyurun. Kes güzellik, hadi. Hoş geldiniz, buyurun. Hoş geldiniz. Tamam. Dur, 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 aman dur, dur. Geliyorlar, geliyorlar. Seninkiler geliyor. Nerede? Heh, tamam, girdi. Süpermen bak, baba geliyor.
Anam çocuk üzüldü ya. Öyle. Al Süpermen geldi bak, seninkiler de geldi. Tamam, anne ve babalar çocuklarımızın arkasına şöyle bir hilal şeklini alırsak rahat edeceğiz. Öyle. Vay be, hilal taktiği. Dünyaya nam salmış bu taktik. Evet, hilal taktiğiyle çok güzel. Biraz daha genişleyebiliriz şu tarafa doğru. Annelerim, babalarım şöyle genişleyebiliriz bu tarafa doğru. Müziği biraz kısabilir misin? Bakın sahneye görümce elti çağırmadım. Anne baba çağırdım. Sahnede görümce ve elti varsa insin aşağı. <laughs> Sadece anne baba çağırdım. Peki. Anne ve babalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bizleri kırmayıp sahneye teşrif ettiniz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Şimdi efendim müsaadeniz olursa küçük bir oyun yapacağız. İllüzyon yapacağız. Şöyle ki ben 3'e kadar sayacağım. Anneler motivasyon amaçlı destek verecek eşlerine. Babalar bu işin üstesinden gelecekler. Yani bu işi başarmaya çalışacaklar. Çocuğumuzu kaldıracağız yukarıya. Hani o filmde vardı ya böyle Mahsun Kırmızı böyle. Böyle tutacaksınız. Abi artık Eymen kime denk geldiyse. <laughs> En uzun süre kim tutabilirse çocuklar, anneler, çocuklar, anneler değil babalar alıyor. Babalar alın çocukları kucağınıza. Al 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 al. Tamam, bismillah. Geçen seneden hatırlıyorum abi sizi. Tamam. Evet, çok güzel. Aldınız mı fotoğrafı? Tam var, tam insanlık pozisyonlar bunlar. Tamam, çok güzel. Tamam hadi indirin indirin indirin. Eymen'e haksızlık oluyor. <laughs> Bu şaka yaptım ya valla. Hakkınızı helal edin. Küçük bir oyun yaptık. Teşekkür ediyorum. Ama sahneye geldiniz öyle vakti güzel değerlendirelim istedik. Tamam indir abi, bitti bitti yarışma bitti. Nasıl inanmışsa artık. Peki. Şöyle yapacağız. Müsaadeniz olursa öğretmenlerimize bir plaket vereceğiz. Sonrasında hep beraber vedamızı yapacağız. Efendim şöyle plaketleri alayım. Aç bakalım önce kimin plaketiydi? Aa, Havva Hanım'ın plaketi ben mi vereyim? Kim versin? Müdürümüz mü? Kim versin plaketi? Kimin bu? Ha, Esma. Tamam pardon. Esma Nazlı öğretmenim. Alkışlar. Havva hocam plaketi veriyor.
Dünyadaki en mutlu kişi mutluluk veren.
Seher Günalan hocamız. Seher Hanım.
Sevilen sevmeyi bilendir.
Tamam, çok güzel. Sude Nur Gülü.
En güçlü kişi küçükten gelendir.
Cemile Öncü. Değerli öğretmenimiz. Cemile ablam.
Kendini bilendir.
Muhasebecimiz.
Bütün dünya
Buyurun. Ya bir müsaade et Eda hocam. Heh. Cemile ablam gel. Tamam. Seda Acar hocamız. Seda hocam.
Hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa.
Yasemin Bilak. Değerli hocam. Yasemin hocam. Erika Kepenek. Değerli hocam. Erika Kepenek.
Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir.
Şükran Durukan. Şükran Durukan.
Soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül
Ve en son plaket Murat Topaklı. Yok abi, sana plaket yok. Nisanur Türkmen.
insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzakta sonsuza. Bütün dünya
Tamam. Evet. Şöyle güzel bir hatıra fotoğrafıyla velilerimiz bu öndeki öğretmenlere güvendiler. Çocuklarını teslim ettiler. Bir yıl boyunca iyiye ve doğruya dair ne varsa öğrettiler. Allah hepsinden razı olsun. Hem öğretmenlerimize hem değerli velilerimize hem de çocuklarımıza bir alkış. Şimdi hocam, tamam mı? Tamam mı? Çektik mi fotoğrafı? Murat abi tamam mı? Bekir bir müziği kıs oğlum, bir kıs müziği. He tamam, çok güzel. Tamam mı hocam? Süper. Şimdi çalışmaya devam edelim. <laughs> Şunları verelim. Velilerimiz, babalarımıza madalyalar verilecek. Siz de o babalar günü yaklaştığı için anneler sakın biz niye takmıyoruz falan demeyin. Hani tercih sizin, biz madalyaları teslim edeceğiz. Sizler de o madalyaları çocuklara takdim edeceksiniz. Sonra güzel bir müzikle kapanış yapacağız. Çocuklar yere çökün. Çocuklar çöksünler. Çocukları bırakalım.
Kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzakta sonsuza.
Evet, hazır. Alfa Kuşağı yıl sonu gösterisi ve sezonu tamamladık inşallah. Ya. Kurban bitti ha vallahi. Vay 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 vay. Hadi inşallah. Seneye gel ha buraya, tamam mı? Bekliyoruz. Evet, madalyalar takılsın. Hazırız. Peki, tamam mı? Çekmiyor mu?
En olgun kişi acıya
Ne vereceğiz? Mevcut müzikten bir tane mi vereceğiz? Dur, güzel.
En soylu kişi.
Ama vekil seneye indir onu. Gerçi o da yeni bir şey geldi. Hiç gündemi takip etmiyorsun ha.
Bu dünyada en zengin.
Peki tamam mıyız? Gel Trabzon. Geç bakayım şöyle.
Bu dünyada en üstün.
Evet. Şimdi artık vedamızı yapalım. Müziği kısabiliriz. Sanki devam edecekmiş gibi oturuyorsunuz ya, hayranım size yemin ederim. Program bitti. Seneye Allah ömür verirse sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde 2025-2026 yıl sonu gösterisinde görüşmek dileğiyle. Tüm misafirlerimize, değerli velilerimize. Tabii tabii buyurun, gelin gelin gelin. Buyurun. Burada mı? Tamam buyurun.
Efendim, bu programın hazırlanışında emeği geçen tüm personele, başta Hava Tokatlı Hoca Hanım'a ve diğer sınıf öğretmenlerime, buraya kadar gelen siz değerli sayın velilerimize, çocuklarımıza, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Program çok güzel bir program oldu. Ben beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsiniz. Allah hepinizden razı olsun. Saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum hepinize. Ve sunucu arkadaşımızı da tebrik ediyorum. Çok sağ olsun. Hakikaten çok başarılı bir sunuş yaptı. Çok sağ olun.
Aziz Baba Allah razı olsun. Kurum müdürümüz Aziz Öztürk, değerli büyüğümüz. Teşekkür ediyoruz. Bitti. Ve müziği de kır oradan. Haydi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir.